İman, bir şeyi gönül huzuru ile benimseme, ona içten ve yürekten inanmadır. İslam'a göre iman, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allahu Teala'dan getirdiklerinin doğruluğunu kabul edip onlara gönülden inanmayı ifade eder. Bu inanca sahip olan kimseye mümin, inancının gereğini tam bir teslimiyetle yerine getiren kişiye de Müslüman denir. İnsanın neye, nasıl ve niçin inandığını bilmesi son derece önemlidir. Bu sebeple her Müslümanın inandığı imani hususları dini ve akli delillerle güçlendirmesi gerekmektedir. Çünkü ilmi deliller ileri sürülecek her türlü şüphe ve itirazlara karşı imanımızı muhafaza eder. İslam alimleri imanı kalp ile tasdik, dil ile ikrar olarak tarif etmişlerdir. İman esasında bir kalp işidir, kalbin tasdikidir. Fakat insanın sosyal yaşantısında Müslüman muamelesi görebilmesi için inandığını diliyle de ifade etmesi, söylemesi gerekir. Dini esasları çok iyi bilmek, kalbin tasdiki olmadıkça kişiyi imanlı yapmaz. Buna en iyi örnek İslam dini üzerine çalışmalar yapan batılı akademisyenler yani müsteşrikler, oryantalistlerdir. İslam dünyasını din, dil, bilim, düşünce, sanat ve tarih gibi alanlarda inceleyen ve bu sahada değer yargıları üreten bu kişilerin dinimizi çok iyi bilmeleri onların iman etmelerini sağlamamıştır. Çünkü bilinen şeyin imana dönüşebilmesi için onun his ve kalp yoluyla benimsenmesi yani tasdik edilmesi gerekir. Allah'a emanet olunuz.